Hayırlı akşamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. yirmi Kasım iki bin yirmi dört Çarşamba akşamı son gelişmelerle karşınızdayız. Evet, bu geceyle başlıyoruz arkadaşlar. Bu gece Akdeniz kıyılarında gök gürültülü yağışlar görülebilir. Diğer bölgelerimizde yağışlar beklenmiyor. Güney Ege'nin, Ege'nin güney kesiminde de bu gece gök gürültülü kısa süreli yağış ihtimali bulunuyor arkadaşlar. Evet, bu gece yine Akdeniz'de arkadaşlar yağışlar devam ediyor. İzmir'de de bu gece, hatta yarın sabah erken saatlerde gök gürültülü yağışlar ihtimali olabilir arkadaşlar. İzmir, Manisa tarafı, Balıkesir'in güney ve batısı. Evet, Güney Ege'de arkadaşlar yarın yine e, Güney Ege tarafları, Antalya'ya dikkat diyelim. Oldukça yoğun bir yağış ihtimali var. E, sabah saatlerinde de Trakya'da e, sağanak yağış ihtimali var arkadaşlar. Bu arada yarın sabah sabah saatlerinde Marmara üzerinde çok kuvvetli fırtına ihtimali var arkadaşlar. Tabiri caizse evvelallah arkadaşlar uçuyor diyebiliriz. Öyle bir fırtına bekleniyor. Evet, ardından arkadaşlar bu e, saat on beşten itibaren İstanbul'da da yağış ihtimali var. Öğleden sonra İstanbul'da yağış görünüyor. Ve rüzgarın <clears throat> kuzeye döndüğü görülüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, akşam saatlerinde bu yağış e, kıyı Ege'de, Akdeniz'de çok etkili olma ihtimali var arkadaşlar. Anadolu yakası, Marmara'nın güneyi, doğusu, Batı Karadeniz, İç Anadolu batısında gök gürültülü yağış ihtimali yarın bulunuyor ve Batı Akdeniz'de, Güney Ege'de oldukça kuvvetli bir yağış ihtimali var arkadaşlar. Ee, evet, yarın fırtınaya dikkat diyelim arkadaşlar. Yarın sabah e, öğlene kadar Kuzey Ege ve e, iç kesimler, Ege ve Batı Karadeniz iç kesimi, İç Anadolu, İç Anadolu'nun iç kesimi e, rüzgar kuvvetli olabilir fakat en çok İstanbul ve Trakya'da, e, Marmara'nın batısında arkadaşlar rüzgarlar kuvvetli olabilir. İstanbul'da e, Marmara Denizi çevresinde fırtına ihtimali var. E, İstanbul en çok etkilenme ihtimali e, İstanbul görünüyor arkadaşlar. Yarına dikkat çekelim ve Marmara'nın kuzeyi e, yarına çok dikkat çekelim arkadaşlar. Lodos fırtınası bekleniyor. Evet, yarın akşam arkadaşlar, yarın akşam görüyorsunuz Akdeniz'de Marmara'nın güneyi ve doğusu, İç Anadolu kuzeyi batısı, Batı Karadeniz'de gök gürültülü yağışlar Ege'de de bekleniyor. Evet, yarın gece yine Antalya'ya dikkat edelim arkadaşlar. Antalya'ya e, çok yoğun yağış bekleniyor. Antalya'ya şimdiden uyaralım.
Evet, yarın gece arkadaşlar, yani cuma erken saatlerde yine bu yağışın devam etme ihtimali var. En çok Antalya arkadaşlar. <clears throat> Antalya'yı şimdiden uyaralım çünkü Antalya'da evet uzun süre yağış bekleniyor arkadaşlar. Antalya'ya gerçekten uzun süre yağış bekleniyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, neredeyse yirmi dört saat, hatta daha, daha fazla bile arkadaşlar Antalya'da yağış devam edebilir. Ee, yani burada bakıyorum arkadaşlar, acaba diyorum modelde mi bir, e, bir hasar arıza var diyorum arkadaşlar. Yani çünkü gerçekten hep aynı bölgede yağış göstermiş. Evet, Antalya'ya dikkat edelim arkadaşlar. Antalya böyle giderse ciddi bir sel altına kalabilir. Ee, yaklaşık arkadaşlar yirmi dört saatten fazla uzun süre Antalya'da yağış bekleniyor. Hem de gök gürültülü bir şekilde. Evet, cumartesi arkadaşlar yeni bir yağışlı hava dalgası bekleniyor ki artık e, cumartesi öğlene doğru e, yine Trakya'da, İstanbul'un kuzeyinde yoğun yağış ihtimali bulunuyor arkadaşlar. E, öğle saatleri yine çok kuvvetli yağış ihtimali var İstanbul'da. E, Kırklar, Lüleburgaz'ın kuzeyi ve İstanbul için arkadaşlar çok yoğun yağış gö-, görünmüş. E, büyük ihtimal hava çok kapalı bir hava, yani karanlık bir hava yaşayabiliriz. E, ben de İstanbul'da olduğum için arkadaşlar Marmara ve İstanbul için, e, şöyle cumartesi bayağı bir karanlık bir hava görebiliriz gibi görünüyor. Evet, yine iç kesimlerle arkadaşlar, e, akşam saatlerinde yağışın kara dönme ihtimali var ve iç bölgelerde, e, gök gürültülü kar yağışları da görülebilir. Evet, artık arkadaşlar akşam saatlerine itibaren görüyorsunuz, e, Marmara'nın, e, doğusu, Batı Karadeniz. Evet, Marmara'nın doğusu ve güneyi arkadaşlar, e, yükseklere daha fazla olmak üzere tabi Batı Karadeniz, Ankara'da, İç Ege'de kar yağışı ihtimali var. Evet, şöyle arkadaşlar kar, e, haritamızı açalım. Evet, Kırklareli'nin kuzeyinde arkadaşlar, Marmara'nın, e, güneyinde, doğusunda, e, yükseklerde daha, daha çok olmak üzere Avrupa, e, pardon Anadolu yakasının bir kısmı belki arkadaşlar ama çok zayıf ihtimal kar olabilir ama şu an bir modelde kar görmemiş. E, arkadaşlar sadece, e, şöyle İstanbul'un çok kuzeyinde belki bir kar yağışı görülebilir. Ardından arkadaşlar Yalova'da, e, Bursa'da, yine, e, İzmit, Adapazarı'nın yükseklerinde, e, Batı Karadeniz'de kar ihtimali görülüyor.
Evet, özel arkadaşlar e, Batı Karadeniz'de yoğun bir kar yağışı görünmüş. E, Pazar günü yine Yalova'da da arkadaşlar kar ihtimali var. Bursa'da da, e, İç Ege'de de, e, İç Anadolu'da arkadaşlar, Ankara'da da kar ihtimali ve Karadeniz'in orta kesiminde de e, yoğun kar ihtimali olabilir. Evet, pazar günü için arkadaşlar görüyorsunuz yoğun kar görüntüsü var. Evet, ardından arkadaşlar pazar günü öğle saatlerinde görüyorsunuz bu yağışın artık yavaş yavaş öğleden sonra doğuya kaydığı görülüyor. Ee, İç Anadolu doğusunda, Doğu Karadeniz'de arkadaşlar yine yüksek kesimlerinde, hatta iç kesimlerinde e, kıyısı hariç tamamen kar yağışı görülüyor. Evet, ardından arkadaşlar Kahramanmaraş tarafları bile kar ihtimali var. Hatta Güneydoğu'nun doğusunda bile kar ihtimali var. Zaten Doğu Anadolu e, normal olarak kar bekleniyor. Evet, ardından arkadaşlar bu kar yağışlarının doğuya kayma ihtimali var. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi modelimizi arkadaşlar bir kez daha başa alalım ve e, yağış durumuyla devam edelim. Evet, İstanbul için bir yağış beklentisi şu an e, kar yağışı görünmüyor arkadaşlar. İstanbul için e, kar beklenen arkadaşlar bir İstanbul'da bir kar yağışı şu an için görülmüyor. E, tahmin de İstanbul'da bir kar yağışı görünmüyor fakat çok e, sınırlarında olabilir arkadaşlar. E, İstanbul'un çok sınır kesimi, yani Trakya'ya yakın olan kesiminde cumartesi karla karışık olabilir ve Anadolu yakasının yükseklerinde cumartesi akşama doğru karla karışık yağmur belki görülebilir. Evet, cumartesi görüyorsunuz arkadaşlar sistem ilerledi görülüyor. Pazar sistemin yavaş yavaş orta ve doğu bölgelerimize doğru ilerlediği görülüyor. Güneydoğu, Doğu Anadolu'da yağışlar görülebilir. Evet, pazartesi artık arkadaşlar bu yağışlar Karadeniz'de ve Doğu Anadolu'da, Güneydoğu'nun doğusunda devam etme ihtimali bulunuyor. Evet, artık artık ayın yirmi altısı yirmi yedisi gibi havalar açmaya başlayabilir arkadaşlar. Evvelallah tekrar havalarımız açabilir. Ay sonu ise tekrar arkadaşlar lodos ve e, sağanak yağışlar ihtimali görünüyor. E, değişken arkadaşlar. Tabi bu oldukça değişkendir. Evet, uzun vadeye pek fazla bakmayacağız arkadaşlar. E, bu günlerde hava çok değişken olduğu için e, önümüzdeki sisteme baktık. E, ilerisi için inşallah biraz daha bekleyelim. Evet, hep videomuz bu kadar arkadaşlar. Yarın İstanbul için yoğun yağış bekleniyor ve özellikle Antalya'yı uyarım arkadaşlar. Antalya'da e, yaklaşık yirmi dört saatten fazla yoğun yağış bekleniyor. Antalya için ciddi sel uyarımız var.
Hafta sonu için arkadaşlar ise iç kesimlerde yoğun kar ihtimali var. İnşallah kar haritasından e, vakit yaklaştığı zaman arkadaşlar iyi bir şekilde inceleriz. Yarın da arkadaşlar e, Marmara'da, İstanbul'da saatte seksen kilometre falan lodos fırtınası ve öğleden sonra saat üçten itibaren kuvvetli yağış gök gürültülü bir şekilde bekleniyor. Marmara'nın kuzeyi ve İstanbul için, hatta ondan sonra Marmara'nın doğusuna ve Batı Karadeniz'e bu yağış kayabilir. Kıyı gibi Güney Ege'de de arkadaşlar, Batı Akdeniz'de de yarın gök gürültülü yağış ihtimali görülüyor. Evet, Cuma hava açabilir arkadaşlar. Cumartesi yeni bir sistem daha bekleniyor. İnşallah ayrıntıları vereceğiz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.